Merhabalar, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kısıtlı zamanda pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz soya soslu tavuk tarifi vermek istedim. Ve sizi bekletmeden hemen aşamalarına geçiyorum. Burada dört adet kemikli kalça but var. Bunların kemiklerini ayırdım çorba yapmak üzere. Jülyen olarak doğradım ve şimdi size çok pratik bir yemek hazırlayacağım. Hemen sosunu hazırlıyoruz. Burada üç diş sarımsak var. Rendeledim ben bunu. Üzerine hemen baharatlarını ilave ediyorum. Baharatları istediğiniz oranda değiştirebilirsiniz. Üzerine burada üç yemek kaşığı soya sosu var. Bununla ilgili detayları karıştırma sırasında söyleyeceğim neden üç yemek kaşığı kullandığımı. Bunu da hemen ilave ediyorum. Ve son olarak da bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave edeceğim. Hiç ilave etmeyebilirsiniz de. Şöyle bir karıştırıyorum hemen sosumu. Hemen tavuklarımızı da ekliyorum üzerine. Ve sos her tarafına gelecek şekilde bu şekilde bir karıştırma yapıyoruz. Şimdi benim buradaki tavuğum altı yüz gram geldi. Yani kemikleri yaklaşık üç yüz gram geldi. Kemiklerini ayırdım. Çorbalık bir su elde ediyorum. Benim her zamanki ölçüm şu. Her iki yüz gramlık tavuk için bir yemek kaşığı soya sosu kullanıyorum. Ve soya sosu kullandığım için de tuz hiçbir şekilde kullanmıyorum. Buna dikkat edin. Eğer tuz ilave ederseniz soya sosu da çok tuzlu olduğu için yiyemeyeceğiniz bir ayarda tuz olacaktır içinde. İkinci önemli noktayı da şöyle ifade edeyim. Şimdi ben bunu yarım saatten daha fazla bekletmiyorum. Soya sosu olduğu için içinde. En fazla yarım saat bu sosta bekletiyorum. Ondan sonra pişirme işlemine geçiyorum. Sizler de buna dikkat ederseniz çok daha sağlıklı bir pişirme olacaktır. Hemen üzerini streç filmle kapatıyorum. Ve yarım saat kadar buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Tavanızı uygun boyutlu bir ocak üzerinde iyice kızdırıyoruz. Ben burada wok tarzına benzeyen bir tava kullandım. Yarım saat dinlenen tavukları bu iyice kızmış olan tavaya bırakıyoruz.
Bakın burada hiç su bırakmadığına dikkat edin. Tavuğun bütün suyu kendi içinde kaldı böylelikle. O yüzden çok kızgın bir tavaya bırakmanız önemli. on on iki dakikadır bu şekilde pişiyor orta ateşte. En başta çok harlıydı. Sonra ateşi biraz ortaladım. Şimdi altını kıstım. Çünkü ben bunu lavaş içerisinde servis etmek istiyorum. Altını kısmamın nedeni burada servis için kullanacağım lavaşları da ısıtabilmek. O yüzden üzerine lavaşı bırakarak bir iki dakika, e, bekletirseniz lavaşınız da aynı, e, lezzete kavuşacaktır. Evet, ısıtmış olduğum lavaşımı içerisine tavuklarımı hemen yerleştiriyorum. Bu tavukları istediğiniz garnitürlerle yanında servis edebilirsiniz. Lavaşa sarmanız gerekmiyor. Bu tavuğu hazırladığınızda pratikliğine inanamayacaksınız. Hiç zamanınızı almayacak ve kurtarıcı olacağını söylemeliyim. Gördüğünüz gibi tavukların içi gayet güzel pişmiş durumda. Yumuşacık bir tavuk olacak. Hiç endişe etmeden kolaylıkla pişirebilirsiniz. Ben yanında patates kızartmasıyla servis edeceğim. İstediğiniz sebze garnitürlerini kullanabilirsiniz yanında. Böylece bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ağzınızın tadı, elinizin lezzeti, evinizin bereketi artsın eksilmesin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.